Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bir bakalım. Dün bu çizgileri birlikte çizmiştik sizinle. Burada Adem ve Havva formasyonundan bahsettik. İşte direnç kırıldı ve hedefine nere var diye baktık arkadaşlar. Şu derinlik kadar yükselişler çizdik. Yani hedefe henüz ulaşmadı. Bir geri çekilme gördük yükselişten sonra. Bu arada arkadaşlar ben komple Bitcoin'de bekliyorum. Bunu duyurmak istedim. Twitter'dan paylaştım. Buradan da duyuralım. Hani Twitter'dan takip etmeyenler olur. Yani öyle Bitcoin'dayım arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar bu kadar yükselişten sonra bir geri çekilme olabilir. Normaldir. <clears throat> Şuradaki beyaz çizgiye kadar bile geri çekilme normal. Oraya kadar gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben tekrar toparlayacağını düşünüyorum. Diyelim oraya geldi. 36.487 seviyeleri. Dün de bahsettim bundan arkadaşlar. Hani bir direnç kırıldı. Tekrar test etmek için düşebilir dedik. Ama illa düşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Buradan hızlıca toparlanıp tekrardan dirençlere doğru gidebilir. 41.370 seviyesi ilk direncimiz. Diğeri de 42.648 seviyesi arkadaşlar. Yani 33.700 altında 4 saat kapatmadıkça sorun yok gibi duruyor. Yükselen bir trend var. Bakın arkadaşlar böyle yükselen bir trend, yani böyle böyle gider. Yani şimdilik bu grafiği takip edeceğiz. Desteklerde ve dirençlerde bu grafiği takip edeceğiz. 36.487 ilk desteğimiz. Diğeri de arkadaşlar 33.694. Orası çok önemli. Altında 4 saat kapatmaması lazım. Yoksa tekrardan 30.000'lere düşebilir arkadaşlar. Yükselişlerde dediğim gibi ilk direncimiz 41.372, diğeri de 42.648 arkadaşlar. Diğer grafiğimize geçelim. Hatta şöyle yapalım. Ichimoku'dan başlayalım arkadaşlar. Bakın bu 4 saatlik Ichimoku grafiğidir. Dün biz bulutun üzerine attık. Ondan sonra tekrar bir satış yedi arkadaşlar. Geri çekilme geldi. Bulutu da test ettik arkadaşlar. Şöyle sabah 6'ya doğru bir düşüş olmuş. Bulutun üst bandından tekrar yükselişe geçmiş. Şimdi arkadaşlar önemli olan bu bulutun altına tekrar girmemek. Yani test etti, bir daha test edebilir, bir daha edebilir vesaire. Ama altına girmemesi lazım arkadaşlar. Bu olmadıkça sıkıntı yok gibi duruyor. Diğer taraftan da şöyle hareketli ortalamalarımızı açalım. Ichimoku'yu kapatalım. Bollinger bandı.
Ve günlük grafik arkadaşlar. Bakın günlük grafikte MA10 üstünde biz kapattık günü. Bu güzel. Çizgilerimizi kapatalım. Net bir görüntü olsun. Bakın MA10 üzerinde kapattık. Dün de kapattık arkadaşlar. İki tane gün kapanışı var. Bu güzel. Yani tekrar altına kapatmamamız lazım bizim. Yani şu an bir problem yok gibi duruyor. Şu an kırmızı bir mum var. Ama arkadaşlar bu günlük mumdur. Yani gün kapatmadan ne olacağı belli olmaz. Bir pump gelirse bu mumun rengi tekrar yeşil olur ve olumlu olmaya devam eder. Şimdi bu grafiğe göre bakın arkadaşlar burada bir tepe var. Şimdi bir tepe var diyelim. Alçalan tepe. Yorumlar gördüm. İşte simetrik bir üçgen yapıyor olabilir mi Bitcoin? Olabilir arkadaşlar. Ama daha tepe teyit edilmedi. Yani bir bakalım. Burada tepe şeklini alırsa o zaman alçalan tepe yapacağız. Bu güzel değil. Öyle bir durumda da yükselen tepe yapılmadıkça riskli olur arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Bakın dün de anlattım gerçi ama şöyle alçalan tepe yaparsak düşüş trendi devam eder. Onu görmememiz lazım bizim. Çizgileri tekrar kapatalım. Ama buradan yani yeşil yeşil devam ederse daha gün kapatmadı. Bakın arkadaşlar potansiyel hedefimiz 43.235. Burası Bollinger üst bandıdır. Deminki verdim dirençleri takip edeceğiz. Oralarda kırılırsa bakın hedefimiz de 43.200. O seviyeler arkadaşlar hedefimiz olur. Yani uzun lafın kısası şöyle anlatayım. Desteklerimiz nedir? 36.487, 33.694, 30.750. Bunlar destek. Dirençlerimiz ise 41.372, 42.650 ve son olarak arkadaşlar 43.200, 43.300 seviyeleri. Bunlar da dirençlerdir. Şöyle 4 saatliğe bir bakalım orada durum ne? Bollinger bandını kapatalım. Yani 4 saat kapanış daha yeni gelmiş arkadaşlar. Şu an ortalamaların üzerindeyiz. Bu güzel. Bu grafiğe göre de bakın arkadaşlar son kale 28.900 seviyeleri. Bu her 4 saat yükseliyor. Atıyorum dünkü seviye neydi? 28.000'di. Bugün de 28.900. Bu her 4 saate yükseliyor arkadaşlar. Yani oralar kırılmadıkça benim için bir problem yok. Yani orta vadeli yükseliş trendi bana göre devam ediyor arkadaşlar. En azından biz bu oboyu bozduk. Obo hedefi çok derindeydi arkadaşlar. O tehlikeyi atlattık. Şimdi sert bir düşüş gelirse yani bu MA 200'den döner diye düşünüyorum en kötü ihtimal. Bakın arkadaşlar daha önceki düzeltmede de oradan döndü. Ve tekrar yeni bir yükseliş dalgasına girdi. Olur ya biraz yatay gider bu bölgede böyle. O esnada da bu ortalamalar yükselir. Bir yerde dokunur oraya, ondan sonra yükselişe geçer.
Bir de şöyle bir şey var. Nerede o? Bir tane simetrik üçgen gibi bir şey görüyoruz arkadaşlar. Oraya da değinelim. Şöyle bakın iğne uçlarıyla görüyorsunuz. Yani bu direnç de önemli. Burayı da kırmamız lazım. Şu son tepe neresi orası? Bir bakalım kapanış bazlı. 40.100 dolar arkadaşlar. Yani ilk etapta 40.100 doları kırmamız lazım. 4 saat kapatacağız. Ondan sonra arkadaşlar diğer hedeflere doğru gider diye düşünüyorum. Şimdi şöyle de bir senaryo olabilir tabii ki. Bakın buradan tekrar şöyle, böyle, böyle. Ondan sonra ya yukarı ya aşağı bir yere kırar. Öyle bir durumda ne olur? Diyelim şu şekilde bir düşüş geldi. Şöyle zikzak yapa yapa. Yani bir 32.500, 33.000'lere kadar bir düşüş gelebilir. Ondan sonra arkadaşlar bu desteği takip edeceğiz öyle bir durumda. Duruma göre pozisyon alacağız. Ama ben Bitcoin'de beklemeye devam ediyorum arkadaşlar. İnanın yani böyle günlük al sat işine girmek istemiyorum fazla. Şimdi biliyorsunuz orta vadeciyiz biz. Ama bazı durumlarda fazla al sat yapmaya başlıyorsun. Niye? Çünkü trend dönüşüm yerlerinde risk arttığı için arkadaşlar. Hani bir süre bir nakite geçiyorsun, bir Bitcoin'e geçiyorsun vesaire. Hani sert düşüş gelirse etkilenmemek için veya yükseliş gelirse de trende kalmak için, yani yön de belli değil. Öyle durumlarda aslında yarı nakitte beklemekte fayda var tabii ki. Ama yön bir belli olsun. Uzun süre ya nakit ya Bitcoin'de bekleriz. O zaman rahat ederiz. Ama bu bölgeler rahat edeceğimiz bölgeler değil maalesef. Öyle bir durum var. Bakalım bir de Bollinger Bandları bize ne diyor? Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yani 4 saatlik Bollinger Bandında MA20'miz var arkadaşlar. Orası önemli. 36.730 seviyeleri. Oranın altında 4 saat kapatmadıkça sorun yok. Buradan tekrar toparlayıp 4 saatlik Bollinger üst bandına gidebilir arkadaşlar. Öyle de bir senaryo var. Öyle bir durumda da deminki verdiğim dirençleri takip edeceğiz. Sert bir düşüş gelirse yani 32.775 yani maksimum oraya gider, oradan tepki alır diye düşünüyorum. Yani o kadar sert düşeceğini de tahmin etmiyorum arkadaşlar. Bir de saatliğe bakalım orada ne durumdayız. Bakın saatlikte de Bollinger alt bandından destek almışız arkadaşlar. Bu güzel. Yani ilk hedefimiz bence 38.990 seviyeleri. Oralar ilk hedefimiz arkadaşlar.
Ora önemli. Bakın saatlikte de alçalan tepeler var. Bu alçalan tepeleri bozmamız lazım bizim. Yani bizim aslında şöyle anlatayım. Neresi orası? 39.500 üzeri de saat kapatmamız lazım. Ama ilk etapta burası önemli. 39.000 işte tam rakam veremeyeyim de şu 39.000 dolar <clears throat> o bölgeler arkadaşlar. Yani bence oraya doğru gidiyor şu an. Sonra da Bollinger üst bandı hedefimiz olur. Eğer bu tepeyi aşarsa neydi orada bir daha diyeyim 39.500 orayı da aşarsa arkadaşlar 40.000 dolar orası diğer hedefimiz olur saatlik grafiğe göre. Öyle bir durumda da tekrardan böyle yeşil yeşil yakarsa 4 saatlikte de hani atıyorum şuralara kadar gelmiş, yükselmiş. Böyle 4 saatlikte de yeşil mumla kapatmış, yükseliyor. Yani tekrar 4 saatlik Bollinger üst bandı hedef olur. Diyelim bu 4 saat gitti. 40.700 seviyeleri oluyor. Bu her 4 saat yükselir arkadaşlar. Bir de 2 saatliğine bakalım orada durum ne? Bakın 2 saatlikte de şöyle bir eğim görüyoruz arkadaşlar. Orası yani pek iyi olmamış açıkçası. Eğim vermeseymiş daha iyi olurmuş. Bakın eğim verdiği yerlerde genelde bir direnç yiyor yani Bollinger üst bandından. Evet. Yani arkadaşlar bizim aslında 40.000 dolar üzerine atmamız lazım ve tutunmamız lazım orada. Yani hemen 40.000 üzerine gidip satış yemememiz lazım. Tutunmamız lazım 2 saatlik grafiğe göre. Bollinger bantlarında da durum bu. Hadi bir de Ethereum'e değinelim arkadaşlar. Yani hani altcoin yapacaktım dün de bir tane diyenler olmuş. Yapalım arkadaşlar. Bu aralar kafam karışık, unutmuşum yapmayı. Ethereum'den başlayalım. Şöyle 4 saatlik orada durum ne? Hatta günlükten alalım arkadaşlar. Büyük resimden bakalım. Ortalamaları da açalım. Şu şekilde. Yani arkadaşlar görüntü aynı Bitcoin'daki gibi aslında. Yani normalde şöyle bir grafiğe bakınca hedefinde 1450'ler var gibi duruyor. Ama diğer taraftan da işte alçalan tepe yapar mı acaba? Böyle de bir soru var herkesin kafasında. Yani bizim günü şöyle 1290 üzeri kapatmamız lazım. Öyle bir durumda hedefinde 1450'ler olur. Gün kapatmadan giderse de 1450 seviyelerini takip edeceğiz arkadaşlar. Ethereum'de önemli destek 990 dolar. Oranın altında gün kapatmadıkça orta vadeli yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bir de haftalığına bakalım. Orada durum ne? Bakın haftalıkta negatif bir görüntü vardı birkaç gün önce. Ardından sert yükselişe geçti arkadaşlar Bitcoin'de, Ethereum'de. Yani şöyle upuzun iğneli bir mum bıraktık. Bollinger bandının da dışına çıktık haftalık bazda. Bu olumlu arkadaşlar. Yani orta ve uzun vade için çok olumlu bir şey.
Yani uzun iğneli mumlar böyle haftalıkta özellikle çok etkili oluyor arkadaşlar. Yükselişi tetikliyor yani, öyle söyleyeyim. Hele bir de yeşil renk kapatırsak bu mumu tadından yenmez. Kısa vadeli şöyle 4 saat grafikten bakayım. Yani arkadaşlar çok kötü durmuyor. Hatta Bitcoin'den daha olumlu duruyor. Öyle söyleyeyim. MA10'dan destek almış 4 saatlikte. Bitcoin ne yapmış mesela? Bak MA10'dan destek alamamış Bitcoin. Altında şu an. Ha, tekrar üzerine atar. O ayrı konu. Ama neticede Ethereum daha olumlu duruyor. Şöyle bakalım tekrardan. Bakın görüyor musunuz? Yani Bitcoin'den daha olumlu. Yani Ethereum fena durmuyor arkadaşlar. Denenebilir aslında. Bitcoin aşırı düşerse tabii etkilenebilir Ethereum ama Bitcoin stabil giderse veya ince ince yükselirse Ethereum çok güzel duruyor. Destekleri vereyim arkadaşlar. 1190 dolar, 1170 dolar, 1135, 1119 ve şura çok önemli arkadaşlar, 1030 dolar seviyeleri. Son olarak da 890 seviyesi arkadaşlar önemli desteklerdir. Ama bana göre yani Bitcoin yamuk yapmazsa arkadaşlar Ethereum yoluna devam eder gibi duruyor. Yani şöyle bakınca çok olumsuz değil. Tek sıkıntı işte gün kapanışlarını beklememiz lazım ki bir tepe teyit edilsin. Şu an teyit edilen bir tepe yok. Yani alçalan tepe var diyemeyiz arkadaşlar. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. İkili tepe yaparsa o sıkıntı işte. Ama dediğim gibi bir tepe teyit etmemiz lazım. Tepe nasıl teyit edilir? Bakın burada örnek vereyim. Görüyorsunuz yükseliyor, yükseliyor. Burada tepe var sananlar oluyor mesela ama neticede kapanışı yatay yapıyor. Yükseliş devam ediyor. İşte burada bir tepe yapıyor. Oval şekli alıyor, bir tepe oluyor bu. Yani o şekilde teyit edilir. Bu da günler sürebilir arkadaşlar. Hemen bir günde tepe teyit edildi mi bunu kimse bilemez. Yani büyük resimden bakalım son olarak Ethereum'a. Yani arkadaşlar şu grafiğe bakın ya. Yani hiç korkmaya gerek yok bence. Yani Ethereum bu şekilde çanağı tamamlarsa çok güzel yükselişler gelir. Orta ve uzun vade problem yok gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar bura önemli. Dün biraz değindim, bir daha değineyim oraya. Bu total market cap değil de arkadaşlar altcoin market cap grafiği. Yani altcoin'deki olan paraları temsil ediyor. Bakın burada dün söyledik ki altcoin'ler ne zaman rally'e geçer? Bakın geçmişte şöyle bir çanak varmış. Kırıldıktan sonra altcoin'ler rally'e başlamış dedik. Şu an tekrar aynı bir çanağı görüyoruz. Bizim rekor kırmamız lazım burada ki altcoin'ler rally'e geçsin diye anlattık. 475 dolar arkadaşlar bizim rekor seviyemiz.
Şimdi benim düşüncem merak ediyorsanız benim öngörüm. Önce Ethereum rally'e geçer. Şimdi Ethereum'un yükselmesi için büyük paralar lazım arkadaşlar. 10 milyarlarca dolar para lazım. Hacminden dolayı. Ethereum sayesinde bu grafikte hızlı bir şekilde all time high'a gidebilir. Hele 2-3 major coin daha uçuşa geçerse o zaman arkadaşlar bu ürün all time high'a gider. Rekor kırıldıktan sonra burada o zaman altcoin'lerde büyük rally'e gireriz diye düşünüyorum. Yani bu detaya da değinmek istedim. Bir de dominansa bakalım son olarak. <clears throat> Bu arada arkadaşlar benimle hareket etmenizi önermiyorum bu dönemlerde. Çünkü Bitcoin'in ne yapacağı belli değil. Hani ben risk iştahım yüksek benim. Nasıl diyeyim? Çok kârdayım arkadaşlar biliyorsunuz. Aylardır deli paralar kazandık. Yani ben o riski göze alabilirim. Ama kanalı yeni takip edenler yani buradan benimle hareket etmesin bence. Çünkü ben terste kalsam önemli değil. Kardan zarara girerim. Ama yeni tanıyanlar direktmen zarara girer. Yani açık söylüyorum arkadaşlar. Ben destekleri, dirençleri vereyim size. Siz ona göre al sat yapın. Hani ben ne yapıyorsam aynısını yapmayın. Bu aralar yapmayın en azından. Hani ortalık durulsun, yön iyice belli olsun. Ondan sonra <clears throat> benimle birlikte hareket edebilirsiniz. Bu detayı da vermek istedim arkadaşlar. İnanın bana ben geceleri rahat uyuyamıyorum. Hani ben ne yaparsam aynısını yapıyorsunuz ya mesela. Ve ben ters bir şey yaparım diye korkuyorum. Bir sorumluluk var. Yani arkadaşlar bu aralar Bitcoin volatilitesinden dolayı <clears throat> pardon arkadaşlar içeceğim için. Yani volatiliteden dolayı arkadaşlar ben mesela şöyle diyeyim, aldım ya buradan bir 2000 dolar düşse önemli değil benim için. Ama senin için önemli olabilir. O yüzden kendi kararını kendin ver bence bu aralar. <clears throat> Yön belli olunca birlikte hareket ederiz. Orada problem yok. Şimdi arkadaşlar dominansa bakalım, bir ortalamalara bakalım, orada durum ne? Yani bakın aylık grafikteyiz. Her zaman dedim arkadaşlar aylık bazda biz bu ortalamayı kıramayacağız. Bura potansiyel tepedir dedik. Buraya gelirse altcoin sepeti yaparım dedim. Ve yaptım arkadaşlar. Hala da kardayım o sepetten. Hiçbir problem yok. İlerleyen aylarda kademeli olarak düşüş bekliyorum dominansta. Bu esnada da demin ki bahsettim altcoin market cap all time high yaparsa yani altcoin rallisi gelebilir arkadaşlar. Hani <clears throat> acaba gelmeyecek gibi düşünceler var.
Gelebilir arkadaşlar. Niye gelmesin? Yani grafiklere bakınca orayı işaret ediyor. Total market cap de rekor üstüne rekor kırıyor arkadaşlar. Orada da problem yok. Bitcoin'de de problem yok. Tamam, bir negatif hava var bu ara ama hızlı toparlayabilir. Orada bir sorun yok. Hatta yataya bağlasa bile yeter. Ondan sonra Ethereum yükselirse de dediğim gibi Total 2'ye yani altcoin market cap'e para girer. Orası da rekoru kırınca dominans da düşünce buradan altcoin'ler tek tek rally'e geçer diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmasın. Yani büyük resimde fena durmuyor arkadaşlar dominans. Ne yalan söyleyeyim. Küçük resme bakalım bir de. Günlük grafiğe bakalım. Bakın arkadaşlar, günlükte alçalan üçgen yapıyoruz biz. Alçalan üçgen nedir? Yani şöyle anlatayım. Üçgen derinliği kadar düşüş gelebilir anlamına geliyor. Çok sert düşüş gelebilir dominansta. Yani tepe, alçalan tepe, alçalan tepe. Dün de değindim arkadaşlar. Yani bura tam tepe mi tartışılır tabi. Ama minimum arkadaşlar 69.85 üzeri gün kapatması lazım dominansın. Bunu yapmadıkça problem yok. Hedefinde nere var? 67.50, 67.19. Buralar da kırılırsa bakın arkadaşlar 65 seviyeleri. Yani bura bir tepe görüyorsunuz. Burada bir tepe arkadaşlar. Yani kademeli olarak düşeceğini düşünüyorum dominansın. Yani altcoin'ler açısından korkulacak bir şey yok. Yani Bitcoin düşer çıkar düşer çıkar. O da altcoin'leri de düzeltmeye sebep olur vesaire. Ben orta ve uzun vade altcoin'ler lehine yani olumluyum arkadaşlar. Yani altcoin rallisinin geleceğini düşünüyorum. Tabii herkesin düşüncesi farklı. Bu benim düşüncem. Gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Bunu zaman gösterecek. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Videoyu hemen yetiştireyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.